Merhaba çocuklar. Evet, bir sürprizim daha var. Bugün kim var yanımda? Ayberk Koç var. Ayberk Koç'la beraber bugün sizinle biraz kuvvet çalışması yapacağız. Hazır mısınız? Önce şınav pozisyonu alacağız. Ellerim omuz genişliğinde, ayaklarımı uzatıyorum geriye doğru. Vücudumun bu şekilde düz durması gerekiyor. Popomuz yukarıya doğru değil, aşağı doğru da değil. Bunlar yanlış. Düz duracak. Karşıya bakacağız. Evet, ona kadar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bravo. Hemen ellerimi dirseklerimin üzerinde koyuyorum şimdi. Evet. Ve biraz karın kası çalışacağız. Gene burada da popom yukarıya doğru veya aşağı doğru değil. Evet. Düz duracağız. Hazır mıyız? Sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on dokuz, yirmi dokuz. Allah! Şimdi evde sehpalarınıza ya da sandalyelerinize ayaklarınızı koymanızı istiyorum. Ayaklarım yukarıda. Evet. Yine vücudumun düzlüğüne dikkat ediyorum. Başım karşıya doğru bakıyor. Hazır mıyız? ona kadar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, seksen sekiz, doksan dokuz, yüz dokuz, on dokuz, on. Bravo size. Aferin size. Şimdi çocuklar biraz duvara yakın bir yerde olmanızı istiyorum. Önce şınav pozisyonuna geçeceğiz. Gene vücudumun düz olmasına dikkat ediyorum. Bir elimle karşıdaki duvara elimi dokunduracağım. Bir, diğer elim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bravo size. Şimdi size bir ev ödevi. Hazır mısınız? Biraz zor. Şınav pozisyonuna geçtim. Ters el, ters ayak çalışacağız. Hazır mısınız? Bir ayağımı kaldırdım. Sonra diğer elimi kaldırdım. Vay! Bravo Ayberk Koç. Bas, koydum ellerimi, ayağımı bastım. Diğer elim, ayağım. Hop. Evet. Oo, oo, düşüyor mu? <laughs> Süpersiniz.